Almanya'da iki ilginç yasa, kural, durum. İkincisi benim daha çok ilgimi çekti. Birincisi, Almanya'da bisiklet ile trafik kurallarına uymadığınız zaman, alkol kullandığınız zaman, buna rağmen bisiklet sürdüğünüz için ehliyetinizi elinizden alabilirler. Ehliyetiniz gittiği zaman ama tekrar bisiklet sürebilirsiniz. Çünkü Almanya'da bisiklet sürmek için ehliyet şart değil. Öteki yandan ehliyetiniz varsa kurallara uymadınız diye, alkol tükettiniz ve bisiklet sürdünüz diye ehliyetinizi alabiliyorlar. Çok ilginç. İkincisi ise Almanya'da cezaevinden kaçmak kesinlikle bir suç değil. Çünkü yasa diyor ki içgüdüsel olarak insanlar özgürlüğün peşinde koşar. Yani kaçma isteği çok natürel bir his, bir istek. Ama kaçarken cezaevine zarar verirseniz bu bir suç. İkisi de çok ilginç. Ve cezaevinden kaçması için yardımcı olmak bu bir suç. Ya da gardiyana zarar verdiniz ya da cezaevi size cezaevi kıyafeti verdi ve cezaevi kıyafetiyle kaçtınız. O zaman bu bir suç çünkü hırsızlığa girmiş oluyor.